Hayrola baba? Niye bakarsın o fotoğraflara?
Fotoğraftaki mutluluğumuza bakarım be oğlum. Bak Pembe nasıl sevgiyle gülümser görür müsün?
Sen de çok mutlusun ama ha.
İnsanlar bir tek fotoğraflarda çok mutlular. Fotoğrafçıların vitrine bak. Herkes gülümser. Sanki o mesut anları sonsuza dek dondurmak için fotoğraf çektirirler. O mutluluk ellerinden gitmesin diye. Ama hayat fotoğraftakine benzemez. Bugün mesuduz, yarın üzünlü.
Çok doğru dersin be baba.
Bu fotoğraf çekilirken üç hafta sonra boşanacaksınız deseler hayatta inanmazdım. Ama yarın sabah pembeyle boşama davamız var.
Üzülme be baba. Yarın ola ayrola. Belki de hakim amca boşamaz size.
Karar.
Kalk.
Tarafların boşanma taleplerinde ısrarcı olmaları, verilen süre içerisinde şiddetli geçimsizlik hallerinin devam etmesi hasebiyle tarafların boşanmasına karar verilmiştir.
Yaşasın adalet.
Abla ayağına bas ayağına.
O evlenirken salak.
Ay salak.
Boşanırken olmuyor mu?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Baba üzülme be.
Abi üzülme be. Hayır yani Pembe için değmez, ondan derim üzülme diye.
Lan salak. Senden boşanacağım dememiş miydim? Ahan da boşandım. Özgür oldum gene. Naş naş.
Tebrik ederim Pembeciğim. Ee, artık boşandığına göre bana bir yemek sözü verirsin değil mi?
Lan sen de ciğerci kedisi gibi etrafımda yalanıp durma. Daha yeni boşandım lan. Bismillah dur bir kendime geleyim lan.
Kızma hemen Pembeciğim, prensesim benim.